Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin ve altcoin'lerde son durum nedir? Bunları verilere bakarak anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi dünkü videoyu hatırlarsanız ben geri çekilmelerin gelecek olan ikinci dalganın son silkeleme hareketi olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Özellikle bunu altcoin'ler adına söylüyorum arkadaşlar. Bitcoin adına bu kadar net değilim. Çünkü Bitcoin çok ciddi bir rally'den geliyor. Baktığınız zaman bakın burada üç bin dolardan başlayan hareket şu anda altmış bin dolarlara kadar gitti. O yüzden Bitcoin'de burası tepe midir değil midir? Bunu buradan gelecek tepki hareketleri söyleyecek bize. Ama altcoin'ler adına burası tepe olsa da olmasa da altcoin'ler adına ikinci bir dalganın şart olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle iki bin on yedide de Bitcoin yirmi bin dolar tepesini koyduktan sonra altcoin'lerde iki haftalık bir yükseliş rallisi yaşamıştık. Dünkü videoya değindim. Bu seviyelerde altcoin'ler bu seviyelerdeyken Bitcoin'de yaşanacak büyük bir düzeltmeyi kaldıramayacaklarını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar altcoin'leri belli bir seviyeye getirdikten sonra böyle bir düzeltme olacaktır. O yüzden altcoin'ler adına oldukça olumluyum arkadaşlar. Geri çekilmeler kesinlikle benim gözümde alım fırsatıdır. Onun dışında şimdi Bitcoin'i anlamaya çalışalım. Bitcoin ile alakalı arkadaşlar dünkü videoyu hatırlarsanız dedim ki bir sonraki gün muhtemelen burada doji mumu gelecek. Günlük bazda bir doji mumu gelir. Bu doji ile birlikte zaten Perşembe, Cuma hafta sonunda gelmesiyle birlikte yukarıya doğru hareketler göreceğimizi düşündüğümü söylemiştim. Şu anda bugünkü muma baktığımız zaman, günlük bazdaki muma baktığımız zaman bakın şu anda tam olarak bir doji oluşumunda. Tabii kapanışı gece üçte gelecek. Ama kendi tahminimce bu civarlarda kapatacağımızı düşünüyorum. Ve bugünkü mumu, günlük mumu doji ile oluşturduktan sonra arkadaşlar muhtemelen e, yarın zaten Perşembe, sonra Cuma, hafta sonunun gelmesiyle birlikte e, piyasaya bir para girişi, ardından yukarıya doğru hareketler gelmesini bekliyorum. Şimdi Bitcoin'de burası tepe mi değil mi? İşte bunu e, bize buradan gelecek hareketler söyleyecek arkadaşlar. E, buradan gelen hareketler de benim e, bakacağım olay e, özellikle yetmiş bin seviyesine takılıp takılmama. E, bunu gördüğümüz zaman günlük bazda net bir uyumsuzluk oluşmuş olacak. O saatten sonra Bitcoin tehlikeli olur arkadaşlar. Ve o saatten sonra da açıkçası gördüğümüz en tepe noktası olan elli yedi bin üç yüz dolar bandının üstünde bir kapanış görmeden e, girmenin tehlikeli olacağını düşünüyorum. E, Daha gelmiş durumda değil. Bu sadece varsayım arkadaşlar. E, Şu anda önümüz e, hafta sonu sonuna kadar, bence pazar gününe kadar e, bir yükseliş olacağını düşünüyorum ben. Ve buradan gelecek olan yükselişlerde de dediğim gibi Bitcoin'e tepe geldi mi gelmedi mi bunu anlayacağız. Kendi kişisel görüşüm açıkçası ben daha tepenin geldiğini düşünmüyorum. Ben yükselişlerin süreceğini düşünmekteyim. Çünkü haftalık baza baktığımız zaman arkadaşlar haftalık bazda da hala R S I aşırı alım bölgesinde. Özellikle bu noktalardan, yani pazar günü bu seviyelerden aşırı alım bölgesinden dönersek hala aşırı alımda kalmış olacağız. Bu da hacimlerin hala güçlü olduğunu söyleyecek bize.
Ya o yüzden açıkçası burada şu anda B T C tepenin geldiğini düşünmüyorum ben. E, normal bir silkeleme hareketi olarak görmekteyim. E, çünkü daha şu anda piyasada oluşan FOMO da e, böyle çok korkulacak bir düzeye ulaşmış durumda değil bence. Ya piyasaya çok ciddi manada giren yeni yatırımcı var. Konuyla hiçbir türlü alakası olmayan insanlar da şu anda e, ciddi manada kripto paralara akın etmiş durumdalar. E, fakat arkadaşlar o giren insanların da e, ağzına bir parça bal çal- çalınması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu anda piyasaya giren kimse e, tüm parasıyla girmiyordur piyasaya. Özellikle işte e, parasının belki yüzde onu, yüzde yirmisiyle şu anda piyasaya giriyordur. İşte o insanların ağzına bir parça bal çalınacak ki o adam tüm parasını e, kripto para borsasına soksun. İşte örnek veriyorum, şu anda adamın mesela yüz bin T L'si var. E, yüz bin T L'sinin on bin T L'siyle muhtemelen e, bu civarlarda bir kripto para almıştır. E, şimdi piyasayı biraz yükselterek o adama e, biraz dediğim gibi ağzına bal çalacaklar. E, böylelikle o adam hırslanacak. Yani diyecek ki niye daha fazla koymadım? Niye ben on bin T L koydum? Niye elli bin lira koymadım? E, gibi düşüncelere girecek. E, o saatten sonra işte piyasanın yükselmesiyle birlikte o adam parasının hepsini koyduğu zaman e, tam tepe noktasından çakarlar. Şu anda piyasada ciddi bir FOMO var. E, fakat bu FOMO e, daha korkunç seviyelere ulaştığını düşünmüyorum. O yüzden de bir miktar daha gidecektir diye düşünmekteyim. E, bugünlük takip edeceğimiz olay arkadaşlar e, günlük bazda gelecek olan, gece üçte gelecek olan e, doji mumu olacak. İşte bunu gördükten sonra muhtemelen arkadaşlar pazar gününe kadar e, piyasada yükseliş göreceğimizi düşünüyorum e, Bitcoin adına. Şimdi Bitcoin'de tepe geldi mi gelmedi mi? Bunun diğer bir göstergesi de dolar endeksinde arkadaşlar. Dolar endeksinde gün içinde geri çekilmeler gördük. Özellikle bu geri çekilmelerde seksen dokuz seviyesinden döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şimdi seksen dokuz seviyesi çok kritik. Eğer ki dolar endeksinde şu anda tam olarak doksan seviyelerinde fiyatlandığını görmekteyiz dolar endeksinin. Eğer ki arkadaşlar dolar endeksi seksen dokuz seviyesinin altında kapanışlar yaparsa e, o zaman tüm pariteler rally yapar. Yani e, Bitcoin, altcoin'ler, altın, gümüş, hisse senetleri her şeyin yükseldiğini görürüz. E, çünkü bu doların yani nakitin zayıfladığını gösterir bize. E, bunu gördüğümüz dünyada da yani seksen dokuz seviyesinin altında günlük bazda bir kapanış gördüğümüz durumda da arkadaşlar o saatten sonra B T C'de kesinlikle benim gözümde tepe gelmemiştir. E, yükselişler tam gaz devam eder. Burada ikinci bir göstergemiz de dolar endeksi olacak. Şu anda da dolar endeksine baktığımız zaman da e, günlük bazda arkadaşlar hala bakın e, bulut noktasının üstüne atamadı kendisini. Özellikle gelen hareketlerde e, bulut noktasından satış yediğini görmekteyiz. Yani bu da aslında e, Bitcoin ve altcoin'ler için olumlu bir durum arkadaşlar.
O yüzden Bitcoin yatırımcısının bir gözü de mutlaka ve mutlaka arkadaşlar dolar endeksinde olması gerektiğini düşünüyorum. Dolar endeksinde de kritik noktamız seksen dokuz seviyesi. Oranın altında günlük bazda yapacağımız bir kapanışta yükselişler tam gaz devam eder. Altcoin'ler için durum biraz daha farklı. Altcoin'leri de tabii ki dolar endeksi birebir ilgilendiriyor arkadaşlar. E, fakat alt, Bitcoin kadar ilgilendirmediğini düşünüyorum. Çünkü e, dolar endeksi yükselse bile e, altcoin'lere rally yaptıracak e, başka bir parite var. O da dominans. Yani şu anda B T C'de çok ciddi manada bir para var. E, baktığımız zaman şu anda dominansın seviyesi yüzde altmış iki seviyelerinde. Yani dolar endeksi yükselse bile altcoin'leri rally yaptıracak bir para şu anda Bitcoin'de durmakta. O yüzden yani e, altcoin'lerde daha olumluyum. Her türlü ikinci bir dalganın geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda e, dominansa da baktığımız zaman dört saatlik bazda arkadaşlar kendisini tekrardan bulutun alt noktasına attığını görüyoruz. Bakın burada e, dün bulutun üst noktasında bir tane kapanış yapmıştı. E, fakat geri çekimlerde bulutu destek yapacak mı yapmayacak mı? Yani bunu görmemiz gerektiğini söylemiştim sizlere. E, şu anda baktığımız zaman arkadaşlar, arkadaşlar tekrardan e, bulutun alt noktasına geçtiğini görüyoruz. Özellikle burada dominans da bulutun altında kaldıkça e, kendisini aşağıya doğru salacağını düşünüyorum ben. Ya bunun olduğu bir dünyada da dediğim gibi altcoin'lere e, rally yaptıracak bir para e, şu anda B T C'de durmakta. Ve dominans da dört saatlik bazda bulutun altında kaldığı sürece tam gaz aşağı gitmek isteyecektir. Açıkçası kendi kişisel görüşüm olarak dominansta arkadaşlar e, minimum olarak e, bir elli yedi noktasının elli yedi seviyesinin, bakın şuradaki e, destek noktası olan arkadaşlar elli yedi seviyelerinin e, dominansta minimum olarak gelmesini beklemekteyim. E, burada beş puanlık bir düşüşten bahsediyoruz dominansta. E, bunu küçümsemeyin arkadaşlar. Dominanstaki beş puanlık bir geri çekime de altcoin'ler çok ciddi manada bir rally yaparlar yani. Şimdi buradan bir de Total iki verisine bakalım arkadaşlar. Total iki verisi de çünkü altcoin'lerde olan parayı gösteriyor. Buna baktığımız zaman da açıkçası altcoin'lerde ikinci bir dalganın daha geleceğini görebiliyoruz. Çünkü şu anda haftalık bazda gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde kapanış yaptık arkadaşlar. A T yaptık yani. Şimdi burada kırılım geldikten sonra biz tekrardan bir retest görürüz genelde. Yani görme ihtimalimiz yüksektir. Şu anda haftalık bazda grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar bakın gördüğümüz en yüksek seviyeyi kırıyoruz. Kırdıktan sonra geri çekiliyoruz ve tam olarak burada kırılım yaptığımız noktaya değdiğimiz yerlerde tekrardan alıcımızı bulmuş bulunmaktayız şu anda. Eğer ki burada bu hareketin buradan döndüğünü görürsek, yani gördüğümüz en yüksek seviye olan kırılımın geldiği noktanın altına atmazsa kendisini Total iki verisi, bu yükseliş arkadaşlar onaylı bir yükseliş olacak. Ve bu saatten sonra da e, derinlik kadar yükseliş gelir. Yani şu anda baktığımız zaman da e, ortalama olarak konuşuyorum arkadaşlar. E, neredeyse derinliğin yarısı kadar yükselmiş diyebiliriz. Yani bir e, dalga daha geleceğini Total iki verisine baktığımızda da görebiliyoruz aslında.
O yüzden e, burada e, bu veri de bize daha gidecek yolumuz olduğunu söylüyor. Yani altcoin'lere para girişinin e, devam edeceğini söylüyor arkadaşlar. E, zaten Bitcoin grafiğine benziyor biraz da. Grafiğine baktığımız zaman özellikle günlük bazda burada da e, bugün gece üçte gelecek kapanışla birlikte arkadaşlar e, doji, doji mumu veya buna benzer bir mum oluşmasını bekliyorum açıkçası. E, sonrasında pazar gününe kadar yükselişler devam edecektir. Ve pazar gün, e, pazar günkü gelecek olan kapanışlarda e, bize arkadaşlar e, tepeler geldi mi gelmedi mi bunlar hakkında biraz daha net şeyler söylememize sebep olacak. Yani tüm bunlara baktığımız zaman e, altcoin'ler adına dediğim gibi ben ikinci bir dalganın e, gelme ihtimalini çok çok yüksek e, görüyorum. E, ve burada bunu da söyledikten sonra zaten geri çekilmeler altcoin'ler adına özellikle arkadaşlar e, kesinlikle ve kesinlikle benim gözümde alım fırsatıdır. Yani Bitcoin adına da açıkçası tepenin geldiğini düşünmüyorum. Daha yükselişlere devam edecektir. Fakat arkadaşlar altcoin'lerin bence potansiyeli çok daha yüksek. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Her şeyi net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Gördüklerim ve bugün piyasada takip edeceklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanıp oradaki gruplara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Gün içinde oralarda da paylaşımlar yapıyoruz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.